Yani aradığımız şey kuyumcuların standartlarına uygun endüstri standardı oval kesim. Küçük parçaları seçelim. Bu ölçüler küpe taşı olarak kullanılır ve kesilebilir olan budur. Demek istediğim bu endüstri ölçeğinde en küçük olanları.
Evet.
Bunların içinden bir parçayı kesebilirsem
Evet. Evet.
bir taşım olabilir.
Ne?
Parçacık değil.
Evet. Pekala Tim. Burada elimizdeki örnek kabuklar ve fosiller var.
Bunların her birinin bir değeri var.
Evet.
Unutmayalım ki bunlar milyonlarca, milyonlarca ve milyonlarca yıllık.
Öyle değil mi?
Bu atılacak bir şey değil.
Evet.
Kelimenin tam anlamıyla her şeyin bir pazarı var.
Bu parçayı duvardan çıkardık ve bana sanki içinden bir renk çıkmış gibi geldi. Ve burası yeni iddianın içini kazdığımız ilk yer.
Eğer bu tür bir iz üzerindeyseniz benim tavsiyem o sütundaki çöpçüleri ezip geçmeniz ve başka neler olduğunu görmenizdir.
Evet. Peki sen ne düşünüyorsun Tim? Hep birlikte sence gerçekçi olarak bunun için ne alabiliriz?